Aktif ediyoruz. Ve go! Gel buraya rimworld. Gelsene lan. Götüm. Heh. Götüm deyince gelmesi. Bu da manidar oldu. <laughs> Götle çalışan bir rimworld. Bu da harika. Evet. Oyun yükle. No. Değil. Multiplayer. Allow access. Access yapmamış. Host. <clears throat> Yayın arası. yirmi iki on bir. beşinci ayın yirmi yedisi. En son bu mu? beşinci ayın yirmi yedisinde mi oynamışsın lan en son? Bir ay olmuş Rimworld'e. Hostlu yok, geçiyoruz. Rimworld'un yeni bir bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Tekrardan ve yeniden. Taptaze bir Rimworld'deyiz. Taptaze değil. Önceki bölümlerden devam işte ya. Nerede kalmıştık en son? Hiç hatırlayan var mı? Yok. Ha dur bir dakika, hatırladım. Şey, sarı hastası şu muydu lan? Şu Freddy pisliği saraydı değil mi? Sıtma. Hayır, sıtmaydı. Dilde bir şey yok. O tedavi oluyor. Evin içinin temizlenmesi lazım. Cudan yok oluyor. Ne alaka? <laughs> Ne mi alaka? Bu arada hoş geldin. Merhaba. İsimsiz biri. İsmet'im hoş geldin. Şöyle bir hızlanalım. Hızlanalım, aksiyon görelim. Hastalarımız vardı. Ölüler var burada. Gömülmemiş. Dışarıda çok fazla yiyecek var. Bir dakika, şu iş politikalarına geri gelelim. İtfaiyeyi herkes de bir bire getirebilir miyiz arkadaşlar? Üf, herkesin bir potansiyelleri bir çok olmuş. Araştırmayı buraya koy, üçe koy. Boştaki arkadaşlar siz şunları yapacaksınız. Hmm, hastalık hepinizde üçte abi. Hasta olduğunuz zaman gidip yatmayı bilin. Hastalar da sana hasta abi. Oy! Yerim lan seni İsmet. Yerim lan seni İsmet. İsmet ne oldu? yirmi kişi getiriyordun. Bak getir hadi. Steam Key veriyorum bugün hadi.
Götü açık yağmurumuz dışarıda. Gardiyanlık. Bunlar bunlar elleşmiyoruz fazla. Buranın ağzına sıçılmış ya. Cüzdan kodu oğlum işte. Cüzdan kodu. yirmi kişi getireceksin. Cüzdan kodlarını akıtacağım burada size. Öldün lan sen sonunda. Öldü. Ee, soy bunu. Sonunda göm. Çabuk göm. Kim görüyor bunu? Mabik mi gömüyor? Sıtma birine niye dokunuyorsun sen yavrum? Neyse çabucak göm hadi. Sakın. Ha, olma. Silahsız avcı mı? Oğlum bunların silahlarına ne olmuş? Holy shit. Benim kırk dokuz T L var, sen bana yayın açtığımda yirmi kişi gelir getir, sana istediğin oyunu atayım. İstediğim oyunu atayım mı? kırk dokuz liraya istediğim oyunu alamazsın abi. Onu da söyleyeyim sana. <coughs> kırk dokuz liraya benim istediğim oyunu alamamak. Ama arkadaşlar hani Hillary midir? Bu odayı bir temizlemeye öncelik verirse. yüz lira yok abi. Total War Warhammer üç istiyorum. Total War Warhammer üç. Al, yayınını yapacağım. iki yüz liraya ne dersin ahbap? Bilemem, düşünmem gerekli. Aa, silahsız avcılara silah lazım. Okey de. Silahlar nerede? Oğlum silahların hiçbiri yok ortalıkta. Sen de bana meme atacaksın ama. <laughs> Link at bana, Steam'den alayım. Tamam abim, açarız. Total War Warhammer üç ise açarım. Her türlüsünü yaparım. Hiç şey <laughs> değil yani. Gocunmam, zoruma gitmez. De bu silahların bir toparlanması lazım. Falan ama silahlar nerede? Şunu al. Burada bir savaş olmuştu. Buradaki silahları ne yaptık? Büyük ruhsal çöküntü. Cüzdan. E giyme abim o kıyafetleri. Tamam, istek listesinde var mı oyun? İstek listemde olması lazım. Bakayım. Total War Warhammer üç. Aynen, istek listemde varmış abi. Alırsam müteşekkirim. <laughs> Aa, bir dakika. Şurada bir savaş yapmıştık. Silahlar burada mı yoksa? Değil. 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 Ee, burada bir savaş dönmüştü. Oğlum bizim silahlara ne oldu ya? Bir dakika, hazır gelmişken şuraya da iş vereyim. Bir ara kazarsınız şunları. Burada panter falan geziyor ama. Neyse kazarsınız umarım ya. Buralarda buralarda silah lazım ya. Gençlik. Silah o. Oğlum silahı bulmam lazım. Kalıcı yaz durumundayız şu an. YouTube kanalıma gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Bakın çok özel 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 içerikler çıkartabiliyorum. Sırf YouTube kanalına ait. Hiç kimse bilemez. Neler olduğunu orada kimse anlayamaz. Gizli istekler ve arzuların. İleri çıpıl çıpıl geziyorsun etrafta. Burayı temizlemişsin. Şu yemek odasını da temizlesene İleri ya. Bulamadım link at mı? Abi atayım. İyi tamam, senin için atayım. Hadi. Al. Ağzımla istiyorum bunu. Ağzımla para istiyorum. Oyun istiyorum. Sıçayım ama hani yapacağınız işe. Bizim bir tane köle almamız lazım ya. Patates depolama alanı da bozuldu mu? Siktir. O bir tık dert olacak. Jotun okey. Hayvanlarda bir sıkıntımız var mı? Bir dakika. Her hayvana yavru file de öğretin bunu. Yavru filleri bir öğretsene. İlk filimizin adı India'ymış bir de bu arada. Kapat. Stormhawk'ın filleri. Bahadır kafanda senin... Murat Hoca bu kafalar ne? Ve kafam, kafamız ne lan bizim böyle? Acayip acayip şeyler giymişiz kafamız. Birinin tütün mütün yapması lazım. Silah milah bulamıyoruz. Bizim silahları ne oldu lan? Acaba çaldı mı biri lan? Abi bir önceki oyunda bizim silahlarımız vardı. Ne oldu onlara ya? Arkadaşlar vallahi silahları bulmamız lazım. Dere boyu kavaklar. Bu da değil. Bu da değil. Buralarda hiç yok. Aa. Siz görüyorsunuz mu? Silah.
Burada bir savaş yapmıştık. Buradan birini kaçırıyorlardı. Onu kurtardık son anda. Tövbe tövbe. <laughs> Nerede lan bu silahlar? Biri şöyle yoldayken şurada bir yerde ölen birimiz vardı. Aa. Bak bir dakika. İşlere geri dönelim. Çiftçi. İkincisi de çiftçiliği atamasak, bunu atamasak. Yağmur boş vakitlerinde çiftçilik yapıyorsun anam. Asıl önemli işin temizlik ve taşıma. Ama boş vakitlerinde çiftçilik yapıyorsun. Ben link atacağım, sen de adres vereceksin bana ahbap. What? İsmet, vallahi normal konuşmuyorsun, bazen anlamıyorum demek istediğin şeyleri. Hani nasıl ifade edeceğimi bilmiyorum kendim. Stormhawk yavru fille, oh iyi iyi. yüzde elli iki şansla başardın. O yavru fil de it. Sende Cyberpunk var mı? Ee, Bethesda Store'da var kardeşim. Dere yolundan acaba kayık mayık, kayıkla ilgili mod mu yükleseydik ya? Küçük ruhsal çöküntü mü? Silahsız avcı mı? Oy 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 başımıza böyle. Hey amcam abi, köyüne nasıl gidebiliriz? Köyüme nasıl gidebilirsin? Çevre yolundan gidebilirsin. Açık çevre yolu şu an mesela. Oradan basit gidip basıp gidebilirsiniz. Tatlış ve usluş hareketler. Ne? Uzay aracı mı? Benim bölgemde uzay aracı olmaz. Üç tane avcımız nereden çıktı bizim ya? Üç avcı. Garip hareketler. Okey'e giderseniz D A P <laughs> D A P ve popotunuzu. Okey. Bir tane orada sniper var. Buralarda bir silah arıyorum. Neyse devam. O silahları bulacağız. Olmadı birinden satın alacağız. Silahsız avcılardan birini böyle çağıralım. Johnson. Aha. Trader geliyor. Bunlarda silah vardır elbet ya. Bunlarda silah vardır elbet. Abi kameraya on saniye poz verir misin? S S alacağım. Bak bir de şöylesi var. Ça ça ça. Hadi al. Klip al direkt. Oradan S S'i çekersin.
Bahadır. Tüccarla sen konuş. Ördek almam. Hayvan maması. Aa. Basit yemek. Alırım. Lüks yemek almam. O param varmış lan bayağı. Saman. Bileşen. Kaz yumurtası. Güçlendirilmiş namlu. Sat lan bunu. Ne işim var benim öyle? Silah. Abi benim silahlarım gözükmüyor da. Çalmışlar ya herhalde. Üf, şimdi diyeceksiniz niye yemek aldık? Tibet sığırı. İşimize yarar mı ördek? Alsak. Kaz yumurtası, pirinç, böğürtlen. Kapat şunu ya. Sal bebiş. Dur diğer avcıya tıklayalım. Diğer avcımız kimmiş? Yağmurmuş. O da şunu tut şansın. Ee, yaban hayatında bir av, avlanmaya mı çıksak? Gergedan alpaka. Alpaka avla yavrum. Alpakaları avla. Panterlerle ilgili sorun yaşayacağız elbette. E, şimdilik alpakaları avla. Ee, şu silahsız diğer avcıya da normal. Burada bir tane daha yay vardı kardeşim. O nerede? Ok yay normal. Gel bunu kuşan. Yani ne diyeyim? Ne diyeyim yani? Yavrular, kardeşler, dostlar. Bir tane yemek tezgahımız var. Buraya da sipariş eklememiz lazım. Basit yemek pişir. X kez yap. X oluncaya kadar. beş mi? yirmi beş diyelim. iki tane. Yok yavrum. Bir durun. Siz arkadaşlar alıp gidebilir misiniz? Ördeğinizi alıp gidebilir misiniz? Abi olmamış, bir daha poz ver. Kötü çıkmışsın. Kardeşim ben yakışıklıyım. Hep kötü çıkacağım. Elbette kötü çıkacağım. Benim iyi çıkma gibi bir durumum yok. Hayvanların burada olması, diğerlerini tutup kurdu. Burada ev olan her yerde gezebilmesi. Değil mi? Aynen. O zaman alan kısımlarında ev alanını şöyle bir geniş... Lan save'e denk gelmek.
Ev alanı nereye kadar gidiyor? Buralar, bura ev sayılıyorsa o zaman burayı da şöyle ev diye kabul etmek lazım. Orada ev sayılıyorsa sıçtık. Burayı da şöyle ev olarak al. Burayı da ev olarak al. Öf ya, bir şey istedik hadi ya, sana sürpriz yapacağım. <clears throat> Tamam kardeşim. Abi kalp yap öyle poz ver on saniye. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Bunu almışsındır artık. on saniye on saniye onun peşinde yapamayız. Buradaki bileşen çeliği meliği toplasak. Şurada da var bir miktar da burada bir yapı çıkacağını düşünüyorum. Burada bir yapı çıkarsa. Bu arada arkadaşlar bazen kısa yol tuşları kullanıyorum. Size tavsiye ederim. Özellikle e, bu oyun için çok gerekli. Burada kesin bir bok çıkacak ya. Çok uzun uzadıya yerlerdeyiz. Şimdi buraları oymamız lazımdı. Kapattık oraları değil mi? Eşmeyi. Niye? Çünkü şunların zeminini kaplamamız lazım. Odunumuz var mı? Odunumuz üç bin beş yüz. Taret açmıştı lan. Ziyaretçi mi? Bölge gezegen çok yakışıklı oldu. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Çok yakışıklı oldu. He, o sıkıntı dur. Nereden çık? Geri dön. Ziyaretçi kim? Yavrumun içi. Koloniyi ziyaret ediyor. İleri buradaki ağaçları kesiyorsun. Okey. Var ya. Sen süpersin. Bu ağaçları kesiyorsun. Bir dakika, herkesin yatak odası yoktu değil mi şu an? Yatak odalarına devam etmemiz lazım. Ee, şöyle. Şuraya devam edin ya. Burayı da açayım. Böyle. Buraya da devam edin. Sahipsiz yatakları boşalt. Abi Steam profil fotoma baksana abi. İsmet o kadar yoruyorsun ki beni. İsmet, İsmet.
Profil fotoğrafını ben mi yaptım oğlum? <laughs> Adam profil fotoğrafını ben yapmış ya. Böyle. <laughs> İsmet sen bir manyaksın. İsmet sen farklı bir manyaksın. Jötün sen orada yatıyorsun. Jötün'ün bir açlığı var mı? Jötün'e bir tane dişi kurt mu alsak ya? Jötün'e bir tane öfke. Lil. Ee, Lil'in elinde silah var. Onu tutuklayamam. Lil bu sinir ne? Lil ağzına sıçtın mekanın. Farkında mısın? Lil. Söveceğim şimdi bu çocuğa ben. Ben bu çocuğun ızdırabını seveceğim şimdi de. Hadi bir şey demiyoruz. Hadi şimdilik susuyoruz, bir şey demiyoruz. Buraları şöyle düzleyelim ya. Burayı şuradan düzleyelim. Böyle. Burayı buradan düzleyelim. Şuraları bir onarıyor musunuz arkadaşlar? Onarın ya. İlerinin odasını. İsmimi Mabik üç yaptım. Manyak, yemin ediyorum bu çocukta bir manyaklık var bir tık. Bir tık bu çocukta bir manyaklık var. Oğlum ismimi Mabik üç yapacağına adam çağır diyoruz buraya ya. Adam çağır. Adam çağır. Şimdi fenoksilinlere bir dokunmayın lan, yasaklıyorum. Burada siparişlerimiz var sonsuza kadar yapılacak. O işleri kim yapacak? Protoje'ye de öncelik verilemez. Anana öncelik verilemez. Lynx'e, Stormhawk'a öncelik verilemez. Yağmur'a verilemez. Hilary'e Hilary'e de verilemez. Cudan'a Cudan'a verilir. Cudan çık gel buraya. Arda'ya verilebilir miydi? Verilemezdi. Lan sen bu işlemleri bir hallet. Abi sen oraya onları koy. Alpakaları bir kesebilir miyiz arkadaşlar? Üç tane alpaka gelmiş. Arda şu alpakaları tüketme. Alpakaları pişiremiyorsun da. Yani ben ağzına sıçayım Arda'ya. Arda sen ne iş yapabiliyorsun oğlum lan? Arda hiçbir iş yapamıyorsun. Gardiyanlık yapabiliyorsun. Yapabiliyorsun. Hayvan terbiyesi çok az. Araştırma.
Arda hiç... Arda sıçayım. YouTube canım Mabik çekti. Arda sana şöyle diyelim, tamam mı? Sonra seni alalım. Kuşandıralım. Gidiş güç yap lan. Arda boş gezersen sıçarım çarkına. Aha. Bunu acilen öldürüyorsunuz. Silahlılar. Kimlerin silahı var? Mabik. Mabik senin elinde silah var işte oğlum. Gel şuraya. Bahadır yok. Murat Hoca, Murat Hoca var. Gel buraya. Boğun var. Gel buraya. Sormak bir şeyin yok. Yağmur, sniper'ın var. Gel buraya. İleri bir bohun yok. İleri bu ne lan? Repair kitle geziyor. Pisliğe bak. Gel buraya. Değil. Sen de gel buraya. Herkesi şuraya bir alayım arkadaşlar. Anan. Anan. Bu arkadaşlar şurada duracak. Anan şöyle gidecek. Bu arkadaşlar geldikçe bunlara sıkacak. Ateş! Anan! Anan kaç! Herkes bir moda girsin. Geri. Öpücüğün geldi kardeşim. Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba? Bilmiyorum ki, ananın bir sıkıntısı var. Videoyu burada kestim. Diğer video gelecek birazdan. Kendinize dikkat ediyorsunuz. İzlemeye devam ediyorsunuz. Yayınlara nereden geliyorsunuz? Aşağıda link var, oradan geliyorsunuz. Konuşturmayın beni. Diğer videoya geç.